Gençler merhaba. Bugünkü konumuz e, A S P nokta net'te veri tabanı işlemleri. Bunun için yeni bir proje oluşturacağız. Boş bir proje olsun istiyoruz. Empty dedim. Bir tane web form hazırlayalım hemen. Add web form. E ismi basit bir çalışma yapacağız. Telefon rehberi diyelim. Burada Türkçe karakter kullanmamaya, boşluk kullanmamaya dikkat edin. Evet. Telefon rehberi üzerinde şimdi veri tabanı işlemlerini yapabilmemiz için e, öncelikle Application Data klasörünü oluşturmamız gerekiyor. Sağ tıkladık. Add dedik. Burada hazır Application Data klasörler var bakın. Tıkladım. Application Data'yı oluşturdum. A S P nokta net'te veri tabanını aynen Dreamweaver'da olduğu gibi farklı veri tabanı programlarında hazırlanmış e, veri tabanlarına iletişim kurarak sağlıyoruz. Access'ten yararlanacağız. Yine M D B uzantılı bir veri tabanı hazırlayacağız ve bu Application Data klasörünün içerisine atacağız. Access atıyorum. Açıyorum. Access'te bu e, uzantısı başlangıçta M D B olmayacaktır ama farklı kaydet diyerek biz M D B olmasını sağlayabiliriz. Yerimizi belirliyorum. D D en son iki bin on dokuz iki bin yirminin altında, Web'in altında, on beşin altında, sekiz miydi bu? Bir bakalım, yedi miydi? sekiz olarak kaydetmiş olmamız lazım. <clears throat> Save as diye bir bakalım yerine. Ha, iki bin yirmi sıfır altı sıfır sekizin içine kaydetmiş. Tamam, hemen yerimize bakıyoruz. sıfır sekizin altında. Şöyle. sıfır altı sıfır sekizin altında, sekizin altına giriyorum. İsmine telefon diyorum. Telefon. Şuradan seçiyorum. iki bin iki iki bin üç dediğim için M D B yapacaktır. Tamam dedim. Oluştur dedim. Tablomu tasarım görünümünde hazırlayacağım. İsmine tablo diyorum. Hatırlanması kolay olsun. Ee, K N O isminde bir birincil anahtar. Ee, kayıt no, kişi no, ne anlarsanız artık bunu. Otomatik sayı olmasın. Manuel olarak ayarlayayım. Sayı olsun. İşte ad, soyad ve tel isimlerinde, metin türlerinde, e, alanlarım olsun. Her biri yirmişer karakterlik uzunlukta olsun.
yirmişer karakterlik uzunlukta ayarlıyorum. Burada ilk kaydımızı yapalım. Kaydettim. İçi boş bakın. Bir dedim. Kendi ismimi kaydediyorum. Birkaç tane kaydım olsun. Bu kayıtları öncelikle göstermeye çalışalım. iki Ali Can, üç Ayşe Bal dedim. Kaydettim. Application Data'yı güncelliyorum. Yanlış yere mi attık? Hemen bakalım. Application Data'nın içinde olması gerekiyor veri tabanınızın. iki bin on dokuz iki bin yirmi sekizin altında. Evet, direkt buraya atmışız. Kesiyorum bunu. Application Data klasörü içerisine yapıştırıyorum. E, veri tabanı dosyam Application Data klasörünün altında. Şunu yenilediğim zaman burada göreceğiz. Telefon M D B'm var. Bir sonraki aşamamız şu. Ee, bağlantıya ilişkin dosyalar kurmanız, kullanmanız gerekiyor. Ee, veri tabanı bağlantısını kurmanın birçok yolu var A S P nokta net'te. Kullanılan e, erişim teknolojilerini burada vermiş. Biz A D O D B'den yararlanacağız. Bunun için bir connection nesnesi oluşturmamız gerekiyor. Komutlarımızda command nesnesini kullanarak yapacağız. Connection nesnesini kullanabilmeniz için e, ilgili kütüphaneyi kendi projenize ilave etmeniz gerekiyor. Bunun yolu da using komutuyla e, gerçekleştiriliyor. Yapmanın yolu using komutunu kullanmak. Using system data ve using system data O L D B öncelikle ekliyoruz web formumuzun altına. Nasıl ekliyoruz bunu? Bu e, C S uzantılı dosya, yani kod sayfasına geçtiğinizde çift tıkladığınızda geçecektir zaten. Şu using'lerin altına using boşluk system nokta data, diğeri de using system nokta data nokta O L D B kullanacağız biz. Bu ikisini eklemeden tanımlamaları yapmanız mümkün değil. Connection nesnesini, command nesnesini, dataset nesnesini kullanamıyorsunuz buradaki kütüphaneleri eklemeden. Bir sonraki aşamamız veri tabanıyla, telefon M D B ile bizim web formumuz arasındaki bağlantıyı kurmak. Bunun için yine modülünüzde e, anlatmış uzun uzun. Bakın şöyle bir komut var. İşte O L D B connection, bağlantı adını vermiş, new O L D B connection. Bunu e, ben global olarak tanımlayacağım.
Bu dosyamızda e, tüm işlemleri yapabilelim diye. Yani silmeyi, eklemeyi, güncellemeyi, bulmayı, aramayı, listeletmeyi tek bir dosya içerisinde yapacağım. E, tüm işlemlerde de o bağlantı e, connection nesnesine ihtiyaç duyacağız. Dolayısıyla her seferinde bağlantı isimli connection nesnesini tam tanımlamayayım, işte bir defaya mahsus tanımlayayım, global tanımlayayım diye şöyle bir yola başvuracağım. Global tanımlamalarınızı şurada yapabilirsiniz. Yapacağım şey şu. O L D B, burada yapacağım tüm e, tanımlamalar e, tüm butonların altında geçerli olacaktır. O L D B Connection diyorum. O L D B Connection. Aracı olacak değişkenin ismini bağlantı olarak belirliyorum. Bağlantı, O L D B Connection bağlantı eşittir new O L D B Connection diyorum. Aç kapa parantez yapıyorum. Bu birinci aşamam. Bağlantı isimli bir nesne tanımladım. Connection türünde. O L D B Connection türünde. Bir sonraki aşamam şu. Bağlantı nokta connection string. Connection string diye bir komut kullanıyorum. Eşittir. Parantez açıyorum. Çift tırnak içerisinde provider eşittir Microsoft Microsoft nokta jet nokta O L D B nokta dört nokta sıfır noktalı virgül data source eşittir. Burada artık dışarı çıkıyorum. Artı diyorum. Artı. Ee, işlemi burada değil de page load'ın içerisinde yapalım. Şöyle alalım. Page load'ın içerisinde yapalım. Şöyle. Evet, değişken tanımlamasını burada yapalım. Ee, bağlantıyla alakalı connection string e, şeyini de burada yapalım. Connection değil, connection diye geçiyor. Connection. Şöyle. Hata. Evet, yok. Provider'ı tanımladık. Data source'ünü belirliyoruz. Artı dedim. Ee, server map path, yani bulunduğum klasörde server map path nokta map path aç parantez e, application data'nın altında olacak benim veri tabanım. Application data slash M D B uzantılı veri tabanı dosyamın ismini yazıyorum buraya. Telefon nokta M D B dedim. Daha sonra şu en dıştaki parantezimi kapattım. Noktalı virgül dedim. Artık connection şeyim tanımlı. Dosyam tanımlı. Şurada parantezi açtık. Burada server map path'e ekledik.
Şurada bir parantezimiz daha var yalnız. Onu unuttuk. Evet, bu, bu da connection string'in parantezi. Sonra sonraki aşamam şu. Bağlantıyı kurmanız yetmiyor. Bağlantıyı açmanız gerekiyor. Yani veri tabanıyla iletişimi kurmanız için şunu yapmanız lazım. Bağlantı nokta open. Bunu dediğiniz zaman bağlantıyı kurmuş oluyorsunuz. Veri tabanıyla alakalı bağlantıyı kurmuş oluyorsunuz. Bir de her seferinde bu hata veriyor mu ona da bakıyorum. Yani altını çiziyorsa bilin ki bir hata var. Bir müddet beklemeniz gerekiyor. Bağlantıyı bakın nereye yazdım? Page load'a yazdım değil mi? Page load'un içerisinde. Yani sayfa yüklendiği an veri tabanıyla iletişime geçecek. O halde sayfadan çıkılırken de bağlantıyı kapatayım. Bağlantıyla olan iletişimi bitireyim. Kontrol C dedim. Şu satırı aldım. Bağlantıdan çıkıldığında, yani sayfa kapatıldığında, pardon, bağlantıyı sonlandırmam için kullanacağım e, prosedür bu. Page unload. Aç kapa parantez yaptım. Buraya da ne diyeceğim? Bağlantı bağlantı nokta close dediğiniz an bağlantıyı kapatacaktık. Ne yaptık? Şimdi özetleyelim. M D B dosyamızı oluşturduk. Neyin içerisinde? Application Data klasörü içerisinde telefon M D B dosyamızı oluşturduk. Sonra ne yaptık? Ee, şu System Data ve System Data O L D B kütüphanelerimizi ekledik. Şunları kullanabilelim diye. Daha sonra global bir şekilde bağlantı isimli değişkenimizi tanımladık. Daha sonra bağlantı connection string satırıyla e, telefon M D B ile iletişime geçtik. Satırımız şurası standart, değişmiyor. Provided eşittir Microsoft Jet O L D B, bunu kullanacağız. Nokta dört sıfır nokta virgül data source yerini belirttik. Eşittir dedik. Server mapped application data'nın altında telefon M D B. Sonra bağlantıyı açtık. Bağlantı open. Sayfanın yüklenmesiyle beraber bağlantıyı açtık. Sonra sayfadan çıkılırken de bağlantının kapanmasını sağlayacağımız komutu kullandık. O da bağlantı nokta close. Bundan sonra artık e, veri okuma, işte dosyaya yazma, kayıt ekleme, kayıt silme, güncelleme ilişkin işlemleri yapacağız. Şimdilik videomuz bu kadar gençler.